Dostlarım, e, Alesta'mızın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bomba gibi bölümle sizlerleyiz. Gerçekten güzel işler yaptığımız bölüm oldu. E, inşallah sizin de hoşunuza gider. E, sponsorumuz Dijipin'den e, hızlı ve güvenli alışveriş yapmayı unutmayın dostlarım. Ve Metin ikiye kayıt olanlar için de aşağıda kayıt linklerimiz var. Oradan kayıt olursanız Metin ikiye çok çok sevinirim kıymetli dostlarım.
Hadi bakalım başlasın.
Pistol King kafa gezdirsin. Pini dijile işin zirvede. Kafa rahat olur tabi eminelerde. Sis gibi flow'dan dili forslama. Porselen toplama, kozmetik yoklama. Yok olur kombinin on biri görmeden çok çevik Porsche der tam ekip yol verin işin sonu Dijipin. Dijipin, Dijipin, Dijipin.
Arkadaşlar uğraşırken orta halli bir Efsun geldi. Zekası tam oran, büyü hızı var, şeytan var, canlılık var, ölümsüz var. Çok kötü değil. Yılan bıçağına en azından kaldık. Efsun geldi. Biraz tadım kaçtı. Alesta'ya başlangıç hiç güzel olmadı. Bir tane de az önce bir tane adam bizi kandırdı. Dedi ki alev al dedi. Beraber ortak alev atalım falan dedi. Böyle yakut var falan dedi. Ben de alev aldım. Sonra adamı kaçtı. Ben de hani çok zarardayım diye alevden döneyim diye arkadaşlar. Hani denize düşen yılana sarılır olur ya. Lan dedim hani zaten o kadar zarar ettik. Bari dedim deneyek alev. Hani girecekse de yetmiş on daha girer gibi düşündüm. Böyle kaldım arkadaşlar. Adamı da göstereyim. Sonra chatim yakaladı. Adam alevleri adam atmış zaten. Adam şu adım şeyleri şu gariban. Bu adam yazdı bize. Kendi alevi satılsın diye yaptı Ali yazdılar. Ama biz ondan almadık alevi. Toplu aldık. iki üç kişi de. Böyle bir yani böyle bir çakallık da olmaz ama yani. Çakal yani. Arkadaşlar evet. Yine dönme projemize geldik şeyden. Kuşaktan. Bu arada iki kere sizsiz denedim. YouTube'umsuz deneyeyim dedim. Onlara sürpriz yapayım dedim. Ama bu tur parlayacağını düşünüyorum. O yüzden bütün bu salak kuşaklardan aldım. Şembandı çembandı. Bu salak kuşaklardan umutluyum. Hadi bakalım, salak kuşak bir. Parlamadı. Salak kuşak iki. Parlamadı. üç. Parlamadı. dört. Parlamadı. beş. Parlamadı. Arkadaşlar biz size de göstermedik de bir yirmi de kuşak attık ya. Kuşaklar da hep dört oldu yani. Alesta'da iki günde ee, otuz bir K ep, bir de beş yüz oradan, sekiz yüz won da oradan. Hiç iyi başlamadık Alesta'ya. Hiç hem de. Yani geri dönüşümüz hiç keyifli olmadı. Dostlarım Alesta yorumlarınızı okudum. Tombala yaparken biraz da sohbet edelim. E, V S'lik e, kolye yapalım demişsiniz Aura'ya. E, Aura'yı silme durumumuz mevcut arkadaşlar. Şu an V S'lik kolyelere de bakacağım. Eğer içimize sinen bir ürün varsa kolye de yapabiliriz ama benim yapma... Aha! Kışlaması geldi. Bizi Fortune öptü. Ama çok dandik bir üründe geldi abi kışlaması ya.
Ya büyük ödülü aldık da çöp geldi. Neyse. Ee, ha, şans simgesi çıkması iyi oldu. Biraz sohbet edebiliriz. Ee, tılsıma yoğunlaş demişsiniz. iki yüz elli avro hayırlı olsun. Alim tılsıma yoğunlaş. Güzel bir tılsım yapalım demişsiniz. Güzel bir tılsıma bakacağım arkadaşlar. Ee, Efsun'u öncelikle biliyorsunuz tılsımın efsunu çok zor. Önce güzel elit bir tılsım bakalım pazardan varsa almaya çalışalım. Ee, olmazsa belki kendimiz biraz uğraşırız diyeceğim ama zor. Ee, ama daha çok dediğiniz şey tılsım olmuş. Aura'ya da daha çok V S'lik önermişsiniz. Oraya bakacağız kıymetli dostlarım. Ee, pazarda bir tane görmüştüm. Hatta şu an chat'e yazdı. Raya tılsım satılır yazmış. Onda biraz istediğim ayarda bir tılsım var. Onunla bir sohbet muhabbet edebiliriz birazdan. Ee, sizin dediğiniz yönde bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Buradan güzel bir şey alalım. Yani rotamızı tılsıma ve e, V S'lik kolye de bakacağım. Ama yine titan emdirme planım da var. Aura silme geliyor arkadaşlar. iki ayda bir falan geliyor. Zaten aura silme geldim. Aura siler, yedekleriz. Hepimizi çok hızlı yedik. Titan bizi çok üzdü. E, ayrıca silah denemeleri çok üzdü. Ayrıca artı basma çok üzdü. Bir beş yüz sekiz yüz won çöpe gitti. Ama e, toparlamaya çalışacağız. Umarım şanslı şeyler de yakında başımıza gelir. Dostlarım şimşek tılsımı aldık. Tombalayı da beraber çevirdik diye merak etmeyin diye bunu da göstereyim dedim. Tılsım aldık yani. beş tane falan daha çevirdim sizden sonra. Dostlarım bir takasımız oldu. Ee, Cumhuriyetimizden destek alıyoruz. Biliyorsunuz bizim orada bir hançerimiz vardı. O hançerimizi arkadaşlar iki yüz seksen dört won, e, üç tane on beş element, e, altı yedisi de elli S T R'li bir kemik plaka artı dokuz alıyoruz. E, çift tamlık on beş ateş, on beş, e, şimşek, on beş rüzgar. Arkadaşlar güzel bir çift tamlık bir item alıyoruz arkadaşlar. E, ve, e, bir tane çoğu bandı alıyoruz. E, şöyle bir durum var. E, şu an bize güzel olacak. E, güzel de bir bond alıyoruz. İşimizi görecek. Şimdi bu kardeşimize Cumhuriyet'teki elli iki orta hançerimizi teslim edeceğiz. Dostlar takası iptal ettik. Kardeşimiz iptal etmek istedi. O yüzden iptal ettik. Bunları geri veriyoruz. Hançer de kaldı. Zaten chatimin çok içine sinmemişti. Kazık yemedik diye seviniyorlar. Ee, doğru demiş. Geri teslim ediyoruz arkadaşlar kendisine. Ee, ya bileziği ben kendim, e, kullanmak istiyordum arkadaşlar, bilekliği. Ama çok zor satılacak bir bileklik. Hani ya yine satılır tabii ki. Kötü bir bileklik asla değil ama, e, bizim hançerimiz de güzel bir hançer. Hani Ruby'de onu çok yüksek fiyatlara çok iyi şekilde satabiliriz. Sıkıntı yok. Ben burada hani şöyle düşünmüştüm. Daha gitmesine bir ay falan var ya Ruby'ye. Bir ay öncesinde, e, bir ay öncesine almış olacaktık. O güzel olacaktı. Arkadaşlar tombala şans simgesi rekoru kırdım herhalde. Size de göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane arkadaşlar. yedi tane şans simgesi çıktı. Ee, bir şimşek tılsım aldım. beş yüz gaya aldım. Bir de ay taşı mı ne aldım?
Dostlarım e, bir yandan e, Titan'a uğraşıyoruz. E, şu an kumarda Titan'ımızı inşallah halledeceğiz. E, kanka yüz won artı bir donmuş anahtara el sıkışırız, o da sana demiş sadece. Bir tane de tılsım var arkadaşlar, buz tılsımı. Şu anda da zaten buz tılsımlık bir senaryodayız. iki yüz elli bir tane ile geldim. E, memleketim Niğde'ye de selam olsun. Ayarlı. E, iki yüz elli bir taneden e, Twitch'teki insanlara kumar yaptık, yani öngörü yaptık. yedi ve üstü çıkar diyenlerin sayısı daha çok oldu arkadaşlar. altı ve altı diyen çıkartanların sayısı daha az oldu. Twitch'e sizi de bekleriz. Böyle attraction anlar yapabiliyoruz. Hadi bakalım. Ee, başladık arkadaşlar. Metal sayacımız bir. Metal sayacımız bir arkadaşlar. Öne geldi. yedi ve üstü çıkar diyenlerin sayısı daha fazlaydı. elli bir tane de bir çıktı. Kötü bir başlangıç. İnşallah daha bol metal çıkar. Ee, metal direkt sandığın altında ve iki bile olmadı arkadaşlar. Şu an kötü gidiyor. iki oldu. iki oldu metalimiz. iki yüz elli bir taneden e, daha iyi sanki gidebilirdi. Daha iyi gidebilirdi. üç oldu. Biraz ilerlemesi lazım. üç de çok kötü. üç de çok kötü. Bakalım e, Twitch'te kimler kazanacak? yedi ve üstü diyenler kaybedecek gibi. Hala dört olmadı. Metal hala dört olmadı. Hala dört olmadı abi. Benim bu bahtsızlık ne ya? dört. dört oldu abi. dört oldu. dört oldu. E, ve e, dörtte kapatıyoruz. iki yüz elli bir taneden dört metal. Sanki biraz kötü. Dostlar bir yanda yeni pet aldım. Ee, harbi surada aç, nakliyeye para vermeyelim. Aa, evet arkadaşlar, Çetin çok akıllıca bir şey yazdı. Bunu surada açalım. Nakliyeye para vermeyelim. Çünkü bunu suraya vereceğiz. Surada yüz beş yapacağız. Dostlar bu çarda e, daha rahat oluyor kasma işlemleri. O yüzden bu çarda açıyoruz. E, bu çarda açalım. Dur şunu da verelim. E, tipine bakalım. Şimdi çünkü kardeşimize ödeme yapacağız. Ali Veli Pet'in adı da. Bu Ali'ymiş kardeşimizin adı. Babasının adı da Veli'ymiş. Onlara da selam olsun. İzliyorlarmış bizi. O pet'i aldık. E, şöyle. Bunun zaten günü yüksek olur. Şeyi üç olur. Başlangıcı da güzel. Tipi de güzel arkadaşlar. Gayet güzel bir pet. Bunu şimdi hızlı bir şekilde levelini kasıp satma derdi var. Halledilir ama çok zor bir iş değil. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi kardeşimize kırk beş won teslim edeceğiz. Dostlar bir tane titan aldık. Ee, Titan'la ilgili durumlar size anlatayım. Bu Titan'a toplamda yüz K civarı hep gitti. Siz de zaten çok fazla Efsun izlediniz. Hatta şikayet de etmişsiniz. Güzel bir aura olması için elimizden gelene uğraştık arkadaşlar. Ama olmadı. Aura silme alacağım gelince. Şimdilik idarelik bir projeye geçiyorum. Yani ben böyle olmasını istemezdim. Elit olmasını isterdim. yüz K hep gitmiştir dostlar. Gerçekten çok ciddi bir meblağ. Ee, olmadı. Olmasını çok isterdim. Olmadı. Böyle bir titan aldım kendime.
E, elli büyü S T R, sersem, on iki zeka, on blok. Bu bizim kendi titanımız olacak normal farmlarda. E, şimdi bir de avralık bir titan alacağım. Hadi bakalım onu da alıp geleyim. Ne olursa alacağım yani, beğendiğim bir şey. Dostlar çok fazla uğraştık ama sonunda bu titanı alıyoruz. Ya beşte beşe yakın sayılır. İşte zeka, güç, blok, şeytan, yansıtma. Çok mutlu değilim. altı yedisini de değiştireceğim. Ama artık yoruldum gerçekten. Ee, hani on beş bloklusunu bunun çok istedik. Gelmedi bir türlü. Ne yapayım? Gelmeyince gelmiyor. Bunu alıyoruz. Hayırlı olsun. Biz de elli S T R on beş blok çevik titan veriyoruz. Ee, buna biraz altı yediye uğraşacağız. Umarım altı yedi çok yorucu olmaz. kırk saldırı değeri. Tabii ki istediğimiz arkadaşlar eklenen bonus gelmesi. Yani Ali bunu da hazır almamışsın. Bir itemden bir iteme geçiyorsun. Yine başına iş alıyorsun diyeceksiniz. Haklısınız. Niyeyse ama kolay gelecek gibi içimde bir his var. Umarım bu da yormaz. Ee, daha iyisi olmasını çok istemiştim. Daha iyisi olmasını çok istemiştim. Ama olmadı. Ee, buradan dediğimiz gibi istediğimiz birinci eklenen bonus, e, gelebilir. Beşinci eklenen bonus değil. Birinci eklenen bonus artı büyülü saldırı değeri çok iyi olur arkadaşlar. Ee, o tarz bir şey iyi olabilir. Ee, bakalım. Dördüncü eklenen bonus geldi. Şimşeğin gücü geldi. Patron beceri geldi. Zehre karşı koyma geldi. on tane daha atalım. Yine başımıza iş mi aldık acaba? Ne istiyorum ki ben bunun altına? Birinci eklenen bonus istiyorum. Birinci eklenen bonusun yanına ne istiyorum onu düşünüyorum arkadaşlar şu an. Hani birinci eklenen bonusla birlikte ne gelse güzel olur. Yine aslında e, ikinci eklenen bonus ve üçüncü eklenen bonus da gelebilir. Büyü S T R de gelebilir. Bir de yalandan hepsi güzel arkadaşlar. Şeytan, yansıtma falan. Çok boş bir efsunu yok ürünün. O yüzden e, aldım. Beşinci eklenen bonusun ikinci gelişi. Ama biz biri istiyoruz. elli büyülü saldırı değeri. Bir bunu chatle konuşayım. Dostlar dün iki tane titan almıştım. Gece çok sinirlenip e, demiştim ki artık ne olacaksa olsun bir şeyler yapayım, titanları halledeyim demiştim. Ama kafam çok karıştı yine. E, yani illaki bir şeyler içimize sinmeyecek arkadaşlar. Ben bunu artık kabullendim. Her şeyin tam olarak içimize sindiği bir durum yok. E, çünkü çok fazla hep harcadık ve hepsinin tam olarak içimize sinmesi mümkün değil gibi gözüküyor. E, buna yapabileceğimiz bir şey yok. E, elimizde şu an iki tane titan var. Hangisini emdirelim, hangisini emdirmeyelim kararsızım. Şimdi dün bu iki yeni titan aldık. Şu an yine pazardaki titanlara baktım. Eğer arkadaşlar bunun birinci eklenen bonus, bakın şimdi. beş tane kutsama atayım sizde. Şimdi birinci eklenen bonus ve iki veya üçe bonus gelirse arkadaşlar item çok elit oluyor. Çünkü efendim altı zeka beş blok gibi ya da işte altı güç gibi e, elit şeyler verebiliyor. E, ve e, hani Yani Efsun'u da ne bileyim şeytan ve yansıtma çok çok boş değil. Yani ne bileyim mistik ork, hayvan falan gibi değil. Yine çok az da olsa işe yarayan şeyler. Eğer bunun mesela beşinci eklenen bonus değil de bir ile üçe, bir ile ikiye bir eklenen bonus gelirse yirmi beş tarzı dörde geldi, beş geldi. beşe geldi, yüzde iki geldi. Ee, ya bol geliyor bu eklenen bonusu. Bence halledebiliriz. Efsun kadar zor değil. Halledilebilir diye düşünüyorum. Bunu aura yapmak var kafamın bir yerinde. Ama işte chatim de çok mantıklı bir şey diyor. Alim diyor bunu aura yapsan diyor on iki güçten feda edeceksin. Ama diyor bunu takacağın için daha çok güç alacaksın diyor. Hani onların dedikleri de mantıklı. Ama hani biz de şöyle düşünüyoruz. Piyasaya daha elit bir, e, daha elit bir titan gelirse onu alabiliriz ama her zaman sersemli bir titan almak zorunda olduğumuz için o da yorucu oluyor ister istemez. Hani işin içinden çıkamadım. Bir türlü içinden çıkamadım. Şu an elimizde dünyanın titanı var ama ne yapacağımızı bilmiyoruz abi. Bakın şu an elimizdeki, emin olun bir tane de şeyde titan var. Ee, depoda titan var. Yani şuna bakın. Hepsi güzel titanlar bunların. Bunun efsunu güzel. Bunun altı yedisi güzel. Efendim bu zaten bizim sersemsiz olan kendi titanımız. Ee, bu şeytanlık kulelik titanımız arkadaşlar. yirmi beş şeytan kırk büyü S T R. Hani bunda makarası var. Bunda altı yedisi çok güzel. Efsun gelmedi bir türlü. Ee, hala kararsızım. İnşallah bugün, e, artık birine diyeceğim ki ya ne olursa olsun hani illaki bir yer biraz içimize sinmeyecek deyip yapacağız. Dostlar altı yedi biraz bir gösterdi az önce. Heyecanlandık. Gelecek gibi hissettim. Size de göstermek istiyorum. üçe geldi güce. Bir de yirmi beş istiyoruz arkadaşlar maalesef. Efsun derdi bitti. altı yedi başladı. Ee, hayat çok zor ya. Hayat çok zor. Hayat çok zor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelenlere bir beğeni, bir abonelik yazar. Bir de arkadaşlar benim bir ikinci kanalım vardı. Ali Taş iki. Orayı da bir takibe alın. Ee, oraya da masa tenisi projem var. Masa tenisi videoları falan atmak istiyorum. Ee, orayı da takibe alırsanız sevinirim. Bakalım oraya da değişik güzel planlar, projeler alabilir. Teşekkürler efendim.